Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber benim Ormanı Sevelim adlı şiirimi, kendim yazdığım şiiri okuyacağız. Bakın, bütün okula gidenler varsa bütün kitapları araştırabilirsiniz. Matematiktir, Türkçedir, fen bilimleri, hayat bilgisidir. Hiçbir kitapta yok bu şiir. Sadece bazı yerlerden alıntı aldım. Haydi gelin falan diye. Ona spoiler vermeyeyim şu an. Okuyorum arkadaşlar. Ormanı sev ormanı sevelim. Ağaçlar ne güzel, fideler ne güzel, çiçekler ne güzel. Koruyalım doğayı. Haydi gelin doğayı temizleyelim. Kirletmeyelim doğayı. Haydi temizleyelim. Yemyeşil masmavi çiçekler ekelim bahçelere. Doğayı koruyalım. Hayat verelim doğaya. Ekre, ay, ağa, ağaçlar ağaç ol, olmasa ağaçlar olmasa oksijen de olmaz. İnsanlar yaşayamaz. Koruyalım çevreyi, kirletmeyelim. Kirletmeyelim doğayı. Ekrem Mavi, doğayı koruyalım. Kısaltılmıştır.
Aferin aslan kralıma. Ne kadar güzel. Doğayı koruyalım çünkü oksijen doğada.
Görüşürüz. Metin.